Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün böyle güzel bir sistem buldum. Ee, Dogecoin e, madenciliği tarzında, bulut madenciliği tarzında. Ee, bu site arkadaşlar on referans getirdiğinizde beş tane Dogecoin vereceğini söylüyormuş. Bir bakalım dedim, ben de sizlere gösteririm, göstereyim dedim. Siz de arkadaşlarınıza söylersiniz. Ee, onlar size referans olurlar arkadaşlar. Bu tür, bu şekilde. Bakalım veriyor mu beş Dogecoin? Emin değilim ama bir deneme olur. Hemen bir giriş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız buraya Faucetpay hesabınızla girmeniz lazım. Faucetpay cüzdan adresinizle girmeniz lazım. Hemen şöyle gelelim. Deposit kısmından Dogecoin adresimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan sitemize dönüyoruz arkadaşlar. Şu kısma yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve belli bir şifre belirliyorsunuz. Şifreyi belirledikten sonra giriş yapabilirsiniz. Ben giriş yapmıştım. Tekrar bir e, şöyle hemen girişimizi yapalım. Madenciye başla diyelim. Arkadaşlar Faucetpay hesabı dışında hiçbir cüzdan adresini kabul etmiyor. E, zaten madenciliği başlatmıyor diye biliyorum. Başlatıyorsa da vermiyordur, ödemeyi vermiyordur. Evet, siteye girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı indiğimizde şurada zaten kendini gösteriyor. Saatte sıfır nokta sıfır sıfır üç e, Dogecoin veriyor. Günde sıfır nokta beş Dogecoin verdiğini söylüyor. Şöyle e, planlar da var arkadaşlar. Ben yatırım tavsiyesi değil de ben yatırım yapmayacağım. Zaten bu tür siteler bir iki aydan fazla sürmüyor. Şöyle yatırım e, şeyleri de var. İsteyen arkadaşlar yatırım yapabilirler. Daha sonra şurada withdraw kısmı var arkadaşlar. Withdraw kısmına geldiğimizde şöyle gördüğünüz gibi beş Dogecoin çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve en fazla da on bin Doge çekebilirsiniz diyor. Şöyle şuraya basalım. Burada ne varmış? Biraz geç yükleniyor. Evet, burada referans şeyleri falan varmış. Evet. Şöyle tekrardan ana sayfamıza dönelim. Evet, bu kadardı. Ee, şimdi size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Geçenlerde belki bilirsiniz Earn Doge diye bir sistem tanıtmıştım sizlere. Şimdi ben buradan bir ödeme talep ettim arkadaşlar. Sizler de bir yine bir kontrol edelim. Bir Doge talep ettim. Faucetpay direkt bir Doge talep edilebiliyordu. Ben de talep ettim. Ee, ödemeyi yaptıklarında ben videoyu çekecektim. Ama hala ödeme yapmamışlardı. Tekrar bir kontrol edelim.
Şöyle Vitrof, Histrof diyelim arkadaşlar. Reklam attı. Evet, hala beklemede diyor. Bu ödemeyi aldığımda ben bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, bu da bir doge olunca yatırım, e, çekim yapabiliyorduk. Bir e, iki gün önceye kadar da çekimi e, vermiyorlardı arkadaşlar. O e, EarnDoge sitesinden gelen e, parayı ben çekimini yapacağım arkadaşlar. Doge yatırılırsa çekimini yapacağım. Şimdi şu siteye bir bakalım dedim ben. Çekim yapabilirsek siz de faydalanın diye diyorum ben. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.